Gel.
Baba, seni görmek isteyen biri var.
Mert. Gel. Gel. Şöyle yakınımda dur. Nasıl? Köşkü beğendin mi?
Güzel.
Odandan memnun musun? Bir ihtiyacın olursa teyzene söyle. Hemen hallederiz.
Ben bu kadını bir yerden tanıyorum. Nerede görmüştüm ya? Bir yerde daha gördüm. Tabii ya. Sinan abinin evinde de vardı.
Peki. Peki kim olduğunu biliyor musun? Yani benim büyük kızım. Yani yaşasaydı. Nur içinde yatsın.
Yani senin kızınsa benim
Senin de annen.
ama Sinan abi bana bir şey söylemedi. Anneni tanıyorum dedi ama
Sana söylemedi değil mi?
Mert, Sinan abin bunu söylemenin bize düştüğünü düşünmüştür. Sinan'la ablam çok yakın arkadaşlardı. Çok yakın. Seni böyle üzgün gördükçe ben de çok üzülüyorum. Keşke elimde bir silgi olsa da yaşadığın tüm kötü olayları silebilsem.
sen elinden geleni yapıyorsun teyze. Öyle görünüyorsam kusura bakma.
Yoksa o adamı mı özlüyorsun? Babam dediğin.
Ben mahallemi özlüyorum. Büyüdüğüm, doğduğum, yani sevdiğim mahallemi özlüyorum. Burası da güzel ama esas mahallem.
Ve orada senin için özel olan biri var. Yanlış mı düşünüyorum? Tam üstüne bastım galiba. Benim de seninle konuşmak istediğim bir konu var Mert. Babam, yani deden. Biliyorsun çok hasta. Yatağından kalkamıyor. Sen de yanına hiç gitmiyorsun.
Ben buraya senin için geldim.
Biliyorum. Biliyorum ama o da senin deden. Seni görebilmek için cama bile çıkamıyor artık.
Belki daha sonra.
Daha sonrası olmayabilir Mert. Doktorlar babamın son günlerini yaşadığını söylüyor. Birazcık hatırım varsa dedenin yanına git. Kızının oğluna sarılmadan veda etmesin hayata. Hı? Lütfen.
Sırf senin hatırın için.
Sinan abine sorsana Mert'cim bir şey içer mi diye. Ev sahibisin sen artık.
Yok. Ben daha kendimi öyle hissetmiyorum.
Ama bak burası senin evin.
Ben aslında bir bardak soğuk su alırım Jülide.
Sen canım.
Yok teyzeciğim sağ ol.
Nasılsın? Nasıl gidiyor?
İyi. Sen nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Teyzenle kaynaşmışsınız.
Hı, evet. Eve alışmam için çok uğraşıyor.
Alışabildin mi?
Evet.
İyi.
Ya bazen çok geriliyorum ya. Okula özel şoförle gidiyorum. Arkadaşlarıma karşı utanıyorum ya. Diyorum otobüsle gideyim, izin vermiyor teyzem.
Herhalde babamla karşılaşmamdan korkuyor.
Teyzen de deden de koruma içgüdüsüyle davranıyorlar.
Yani, evet. Biyolojik olmasa da yani sonuçta o benim babam. Ben hastayken o benim başımda durdu. Beni o büyüttü. Şimdi bana niye zarar vermek istesin ki? Sana tuhaf gelebilir ama ben onu özledim.
Değil. Hiç tuhaf değil Mert. Bu senin ne kadar vefalı bir evlat olduğunu gösterir.